Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomda sizlere WhatsApp mesajlarınızı Bip'e nasıl aktarabileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle WhatsApp'a giriyoruz. Ardından kimin mesajını taşımak istiyorsak ona girmemiz gerekiyor. Ben şu an arkadaş ismindeki bir yazışmayı taşıyacağım mesela. Giriyorum. Ardından mesajlaşma sayfasında üst kısımda bulunan üç noktaya tıklamamız gerekiyor. Hemen bu gördüğünüz köşede bulunan üç noktaya tıklıyorum. Ardından böyle bana seçenekler açıyor. Buradan en altta bulunan diğere tıklayacağız. Ve ardından bize diğer seçenekleri sunacak. Hemen şöyle diğere tıklıyoruz. Ardından bakın yine seçenekler çıkıyor ve sohbeti dışa aktar yazıyor. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben hemen seçiyorum ve arkadaş olan sohbeti taşıyacağım. Burada nereye taşımak istediğimizi bize soruyor. Buradan istediğinizi seçin diyor. Biz şu an Bip'e taşıyacağımız için Bip'i seçiyoruz. Hemen şöyle Bip'i seçelim. Ardından Bip açılıyor ve bize nereye atacaksın diye soruyor bu yazışmaları. Biz tabi arkadaş olan en üstteki önerileni atacağız. Hemen bunu seçiyoruz. Sohbeti taşımak istiyor musun diye bizlere soruyor. Arkadaş olan kişiye taşıyorsun diyor. Onaylıyor musun diyor. Biz şimdi bunu hemen tamam diyerek onaylayacağız. Şimdi şöyle tıklıyorum ve sohbetiniz başarıyla taşındı. Bu kadar basit. Hemen aşağıya bitti yazan yere tıklayarak işlemi tamamlıyorum. Bu kadar basit ve kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz eğer hemen aşağıdan abone olabilir ve yanında çıkan zil butonunu aktif edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.